Dolar aniden yükselir, değil mi?
Özel eğitim alıyor şu anda.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek.
Ben annene vermiştim o gece, annene iki bin T L vermiştim. Annene. Taha Yasin annene vermiştim iki bin T L. Annene sor, o bilir. Okey?
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında. Dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldığı aşağı indir indir. Ne demek lan? Burada erkek adamın sporunu yapıyoruz.
Tövbe tövbe ya. Oğlum oraya gidip niye böyle video çekiyorsun ya?
Herif kendi şeyini yayınladı abi.
Baksana zaten.